Spor yazarları Galatasaray Eyüpspor maçını değerlendirdi. Uzay savaşçıları gibiydiler. Süper Lig'de Galatasaray'ın sahasında Eyüpspor'u farklı mağlup ettiği karşılaşma, spor yazarlarının gündeminde geniş yer buldu. Sarı Kırmızılı ekibin hem oyun hem skor üstünlüğüyle dikkat çektiği mücadelede özellikle hat-trick yapan Mauro Icardi ön plana çıktı. Yazarlar Galatasaray'ın fiziksel gücü, hücum zenginliği ve kadro derinliğine dikkat çekerken karşılaşmanın sezonun geri kalanı açısından önemli mesajlar verdiği görüşünde birleşti. Uzundurukan. Galatasaraylı futbolcular uzay savaşçıları gibiydi. Fotomaç yazarı Zeki Uzundurukan, Galatasaray'ın sahadaki temposunu ve fiziksel performansını uzay savaşçıları benzetmesiyle değerlendirdi. Icardi'nin attığı 3 golle hakkındaki soru işaretlerini ortadan kaldırdığını belirten Uzundurukan, sarı kırmızılı yönetimin sezon sonunu beklemeden Arjantinli golcüyle yeni sözleşme için adım atması gerektiğini ifade etti. Avrupa'da üst düzey golcü bulmanın zorlaştığını vurgulayan yazar, Icardi'nin hala çok değerli bir oyuncu olduğunu kaydetti. Pehlivan. Karşılaşmanın tartışmasız kahramanı Icardi. NOVA TV Ekrem Pehlivan, Mauro Icardi hat-trick yaptı, sahada liderlik gösterdi, takımı yönlendirdi, pres yaptı. Bağlantı oyunu kurdu. Bazı yorumculara göre bu performans yıldız oyuncu hakkındaki tüm tartışmaları bitirdi. Aslında Icardi bunu her maçta yapıyordu. Bu kez Icardi'yi farklı kılan şey Noah Lang'ın takıma girişi oldu. Onun hareketlendirdiği ileri uç, Osimhen'in girdiği rol ve Galatasaray genetiği, önde basan futbol, kurtların dumanlı havayı sevdiği gibi Icardi'nin aradığı ortamı yarattı. Bu beyefendi, kendisine ihtiyaç olan bir yer varsa randevu kaçırmaz oradadır. Özel hayatından ne yaşarsa yaşasın, o çimlere çıktığında golcüdür, Galatasaray efsanesidir, aidiyeti sorgulanamaz, her hafta her maç sorgulanmaz. Icardi Galatasaray'dır, Galatasaray Icardi'dir. Kayacı. Icardi eski günlerine dönüyor. Fanatik yazarı Tunç Kayacı ise Icardi'nin Galatasaray kariyerinde ikinci kez hat-trick yapmasının önemli bir mesaj olduğunu belirtti. Arjantinli futbolcunun performansıyla geri dönüş sinyali verdiğini yazan Kayacı, buna rağmen asıl beklentinin zor maçlarda belirleyici olması gerektiğinin altını çizdi. Timurlenk. Osimhen maç seçmiyor. Sabah gazetesi yazarı Bülent Timurlenk, karşılaşmada gol atamasa da iki asistle öne çıkan Victor Osimhen'in performansına dikkat çekti. Nijeryalı futbolcunun maç seçmeden oynadığını belirten Timurlenk, Galatasaray'ın iki üst düzey golcüye sahip olmasının sezonun geri kalanı için büyük avantaj olduğunu ifade etti. Icardi'nin hat-trick'inin ise hem oyuncu hem takım adına önemli kazanım olduğunu vurguladı. Meleke. Resmi antrenman gibi geçti.
Hürriyet yazarı Uğur Meleke, karşılaşmanın Galatasaray açısından rahat geçtiğini belirterek mücadeleyi resmi antrenman havasında bir maç olarak nitelendirdi. Meleke'ye göre bu karşılaşma yeni transferlerin uyumu, genç oyuncuların süre alması ve Icardi'nin moral kazanması açısından önemli kazanımlar sağladı. Tüzemen, çift forvet sistemi mükemmel işledi. Sabah yazarı Levent Tüzemen, teknik direktör tercihlerine odaklandı. Sosyal medyada eleştirilen çift santrfor sisteminin sahada son derece başarılı olduğunu ve Avrupa maçı öncesinde bazı oyuncuların dinlendirilmesinin de doğru bir strateji olduğunu ifade etti. Tuncay, sistem değişiyor olabilir. Karar Gazetesi yazarı Bülent Tuncay'a göre bu maç Galatasaray'da taktiksel bir dönüşümün işareti olabilir. Afrika Kupası sonrası Osimhen'in takıma girişiyle iki golcülü sistemin kaçınılmaz hale geldiğini belirten Tuncay, Icardi'nin daha serbest rolde oynamasının sahada karşılık bulduğunu yazdı. Hat-trick performansının ise bu sistemin işe yaradığını gösterdi. Şenher, savunma dikkat etmeli. Milliyet yazarı Osman Şenher genel tabloyu olumlu değerlendirmekle birlikte savunmadaki hatalara dikkat çekti. Galatasaray'ın zaman zaman pozisyon verdiğini belirten Şenher, bu hataların daha güçlü rakiplere karşı sorun yaratabileceğini kaydetti. Çakar, transferler fark yarattı. Spor yorumcusu Ahmet Çakar, Galatasaray'ın devre arası transferlerinin takıma ciddi katkı sağladığını belirtti. Kadro kalitesi ve rotasyon gücü açısından sarı kırmızılı ekibin ligde avantajlı konumda bulunduğunu ifade etti. Akcan, Prime Icardi sinyali. Fanatik yazarı Serkan Akcan, Galatasaray'ın ön alan baskısına dikkat çekti. Eyüpspor'un geriden oyun kurma planının daha ilk dakikalarda bozulduğunu belirten Akcan, Icardi'nin baskıya aktif katılımının eski form döneminden kesitler sunduğunu ifade etti. Ersoy, eleştiriler erken olabilir. T24 yazarı Mustafa Ersoy, Icardi'nin fiziksel olarak daha zinde göründüğünü belirterek eleştirilerin erken yapılmış olabileceğini ifade etti. Teknik ekibin alternatif planı olarak görülen yıldız futbolcunun bu performansla yeniden takımın merkezine yerleşebileceğini yazdı. Ortak görüş. Şampiyonluk mesajı. Spor yazarlarının değerlendirmelerinde ortak nokta Galatasaray'ın bu performansla şampiyonluk yarışındaki iddiasını güçlü biçimde ortaya koyduğu yönünde oldu. Hücum gücü, kadro derinliği, yıldız oyuncu kalitesi ve teknik ekibin tercihleri sarı kırmızılı takımın en önemli avantajları arasında gösterildi. Karşılaşma yalnızca alınan 3 puanla değil, ortaya konan oyun ve verilen mesajlarla da sezonun geri kalanı açısından dikkat çekici bir sonuç olarak değerlendirildi.